Selam arkadaşlar. Sizlerle bugün buradayız. Bugün arkadaşlar 200 aboneye özel arkadaşlar sizlerle birlikte oyun videosu çekiyoruz. Tabii ki de e-sportla başladık arkadaşlar. Çok kişiyle vs atacağız. Oyunlarımızı oynayacağız. Eğer buna çok fazla like ve görüntülenme abone gelirse daha iyisini çekeceğim. Hadi başlayalım. Biz şuna bir karşı atak var. Teke tek oynayalım biz be. Böyle oynaya girdik arkadaşlar. Şöyle. Oyuna girdik. Şimdi oyuna başlayalım. Bir de arkadaşlar şu an bu benim. Tabii ki de Galatasaraylıyım ben. Bu da karşı takım. En azından iyi. 102'liği var. Bir de 106'lığı var. Hadi başlayalım Cristiano Ronaldo'yla. Hadi bakalım Groza. Cristiano Ronaldo. Varane. Varane pasını verdi Groza'ya. Groza pasını verdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'dan Messi. Neymar Junior. Cristiano Ronaldo. Offside. Oh. Sadece bir adım ileri gitmiş. Karşı takımda şu an top. Ne? Hop şöyle alalım Beckham. Neymar. Neymar pasını verdi. Cristiano Ronaldo. Messi. Kostic. Kostic. Hadi al şu topu. Adamlar ilerliyor ya. Al şunu. Ah. Tamam tamam. Pasını ver hemen. Rosa. Messi. Messi. Cristiano Messi. Cristiano Messi. Messi. Cristiano Ronaldo'dan Messi'ye. Messi ilerliyor. Messi. Messi pasını verdi. Neymar. Neymar şutunu çekiyor ve gol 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 gol. Neymar'dan bir gol. Müthiş bir gol. Öf. İzliyoruz. Müthiş. Tabii.
Böyle farklı farklı oyunlardan video da çekebilirim isterseniz. Robertso'larda bizde de defansımızda Zibertos var. Evet. Hayır. Tamam arkadaşlar, hiç moral bozmadan. Hiç moral bozmuyoruz. Şimdi bir bir ilerliyoruz. Son dakikalar, ikinci yarıya geçeceğiz. Neymar Junior'dan Robertos. Robertos'tan Neymar Junior. Neymar Junior'dan Groza. Groza. Groza'dan Robertos. Groza pasını verdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ve gol. Gol gol gol. Son 3 dakikada gol. Son 3 dakika. Cristiano Ronaldo. İzliyoruz. Geçemiyoruz. Ve gol gol gol. Evet. Maç bitti. İkinci yarı yine onlardan başlıyor. Neymar aldı topu. Robertos ilerliyor. Messi. Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Pasını verdi. Groza. Groza'dan Beckham'a. Beckham pasını verdi Robertos'a. Robertos. Ankara Messi. Yine. Öf, bir de nasıl geçmiş. Aslında dur bir dakika, orada şey yoktu ha. Aynen, ben fark ettim, orada yoktu. Groza. Zimmerman. Zimmerman. İlerledi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ilerliyor. Cristiano Ronaldo pasını verdi Neymar'a. Neymar, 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 Neymar. Hoppala. Casemiro ilerliyor. Beckham izin vermiyordu. Varane önüne geçti. Varane topu aldı. Pasını verdiğim derken önüne çıktı. Kim çıktı? Cristiano Ronaldo, Messi. Messi pası verdi Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo ayağında topu tuttu. Messi. Messi ilerliyor. Messi pasını verdi. Neymar Junior vurdu ve gol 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 gol. Neymar Junior. Neymar Junior dansını yapıyor.
Asist Messi'den. Messi buradan pası veriyor. Neymar vuruyor. Vuruyor ve gol. Gol gol gol. 3-1. Neymar topu aldı. Neymar pası verirken önde Beckham çıktı. Son önüne çıktı. Son ilerliyor. Veran önüne geçti. Veran topu kaptı. Veran pasını verirken Son önüne geçti. Taç. Mavi takımda Son ilerliyor. Son'u ortaya açtı. Robert pasını verdi. Varane pası verdi Groza'ya. Groza. Atak Galatasaray'ın. Messi ilerliyor. Messi, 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 Messi. İzin vermedi. Defans. Ve maç bitiyor. 3-1. İyi. Evet, ödülü açalım. Son bir tane daha da maç atacağız ve bitireceğiz. Evet. Buraya geçtik. Çok iyi. Bir 2 milyar TL'ye yüzlük bir oyuncu alasım var pazardan. Şimdi başka ne var? Teknik direktör arkadaşlara karşı atak yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Derecesiz oynayacağız. Sonra Pro 1'e geçelim. Sonra da şey geçeriz oradan da. Sonra bir tane Ahmet Liverpool. O zaman Türk. Onun daha fazla taraftarı var. O da ben Pro 3'teyim, o Pro 2'de. Kesin onun şeyi daha iyidir. Aynen. Ben de dedim o. Çok kötü. Çok kötü derken benim oyuncus çok güzel atak yapıyor. Biz de atak yaptık. Kaç vuruyor ve 1-0. Top kaybı. <laughs> Nasıl kaybediyorsun abi ya? Ben onunla olsaydım şu ana kadar 1000 tane gol atmıştım. 2-0 yine top kaybediyor. Hayır hayır. Hayır. Aga evet. Vurdu ve gol 3-0. Boş alan buldu. Aga bana attı.
Messi, Messi. Ani atak söz konusu, vurdu ve gol. 4-1. Ahmet ölüyorum kardeşim Ahmet. Hop şöyle bir pas Messi'ye. Messi, Messi, Messi. Messi Ankara, Messi Kara Messi vurdu. Ya offside ne alaka ya? Bunda offside var mıydı? Cristiano Ronaldo yine vuruyor ve 5-1. Muhteşem şans. Vuruyor Messi ve gol. Gol, gol, gol Messi. Groza. Groza pasını verdi. Kostic vurdu. Kaleci vurdu. Aga be. Ani atakta. Of ilerliyor. 6-3 oldu. Tam yok, o daha fazla ilerleyemez Kostic. Aa nasıl atamazsın, hayır. Son iki golü kaldı. Aa muhteşem şans gelsin. Ya! Top kaybettik. Yes. Oo 6-4. Evet. Ahmet'in daha fazla şey olmasına rağmen biz yendik. Ve bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.